Tabii oldu mu? Gel. He, buraya çıkacak ondan sonra salatalar yapacak, biraz sarkacak aşağı doğru. Buradan geldiği zaman tık koparacağız bir tanesini Arda'ya, bir tane de Derya'ya bak. Çiçek açmış bak, buradan da açmış.
Hayvan kopardı. Bıyık.
Ha, bu yok yok, bıyık koparmayacak o. O buraya böyle tutunacak bu sonra bak. Gördün mü? Bak buradan da açmış bir çiçek. Bak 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 bak. Bak nereye gördün sen burada çiçeği bak. Burada da bir tane var. Bak. Aa, burada da var bir tane. Aşağı gitti bak.
He.
Ha.
Arda sen de baksana oğlum.
Ama da büyük salata olacak bu. Ha? Baksana. Kaç tane var burada bak bak. Hey. Otlarını olacak. Onlar gitmesin, gölge yapmasınlar onlar ama hayır. Çünkü onlar güneş istiyorlar, güneşte büyüyorlar. Olur mu? Aha. Bak. Ha? Hadi gel. Otur bakayım. Ha şöyle. Ha? Ha Derya dur, sen oturamazsın ama dur, dur olmaz şimdi dur. Dur ben kalkayım.
Dur kızım dur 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 oturma.
Derya da oturacak.